Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlere arkadaşlar günde nasıl 5000 TL'ye yakın bir para kazanabilirsiniz kriptodan, bundan bahsedeceğim. Püf noktalardan bahsedeceğim. Analizler yapacağız. Bu analizleri nasıl yapacağız? Günde tek bir işlem mi almak mantıklı yoksa birkaç tane daha farklı işlem alarak mı devam etmemiz gerekiyor? Bunlardan hepsine tek tek bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Telegram grubumuzda ücretsiz olarak analizler paylaşıyoruz arkadaşlar. Hatta en son paylaştığımız şöyle bir analizi göstermek istiyorum. Mudank'i paylaştık arkadaşlar. Mudang'da şu anda gördüğünüz gibi %5'lik bir yükseliş yaşadı ve ben %255 kâra geçtim arkadaşlar. Direkt buradaki işlemi görebiliyorsunuz. Bakın burada tık bir tane fiti vuruyor. Ondan sonra biz işlem alıyor ve %255'lik bir kazanç sağlayabiliyoruz biz burada. Hani burası ücretsiz bir kanal arkadaşlar. Sadece Telegram'a gelip buradaki analizleri takip edebiliyorsunuz. Ayrıyetten de istediğiniz bir kripto paranın analizini yapmamı istiyorsanız arkadaşlar ben sizlere şimdi analize başlıyorum. İstediğiniz bir şey varsa Telegram'dan bana bildiriyorum. Instagram'dan sizler de bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben buradan direkt sizin yazdığınız işlemleri de ona göre devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar kasamızda 500 dolar para var. Şimdi geldim. Nereye geldim? Burası neresi? Burası arkadaşlar şurası. Hemen gösteriyorum sizlere. Dostlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Kanala abone değilsen abone ol. Like at, yorum at. Öyle yap ki ben de bu videolara ilgi geliyor diyerekten bu videoların devam videolarını çekeyim arkadaşlar. Sizlere daha güzel, daha karlı taktikler göstermeye devam edeyim. Hadi bakalım neler olacak. CoinGlass'ta RSI verileri var arkadaşlar. En fazla düşen kripto ile en fazla yükselen kriptoyu burada görebiliyorsunuz. COS diye bir kripto para var arkadaşlar. Hatta Ponke var. Bak COS, Ponke. COS'a girebiliriz aslında. COS biraz güzel bir kripto paraya benziyor. COS'a girebiliriz arkadaşlar. Hemen geleceğim. Şöyle TradingView'imi açıyorum. Geliyorum buraya. COS yazıyorum. Hunter'ımız aktif. 3 saat. Okey. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen geliyoruz burada. COS'ta çok güzel bir düşüş var arkadaşlar. Hemen geliyoruz burada 3 saatlik, 4 saatlik, günlük hepsinde bir analiz yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi buraya baktığımızda burası gerçekten uç bir nokta. Hani artık buradan toparlanması gerektiğini görebiliriz. İnşallah da toparlayacak diye düşünüyorum. COS. Bu akşam da FED faiz kararı var arkadaşlar. Hani onun da büyük etkisi olacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapıyorum ben? Destek dirençleri belirliyorum arkadaşlar. Geldim buraya, destek dirençleri belirledim. Kendi indikatörüme bakıyorum ben de. Hemen geldim buraya. Direnç noktalarını falan hepsini tek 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 yazdım. Neydi arkadaşlar? Bizim özel bir Fibonacci'miz var. Bu özel Fibonacci'yi anlamayan dostlarımız var. 3 tane 4 tane video var arkadaşlar. Ondan bakıp yapabilirsiniz. Yani baktığınızda son noktalar burası olarak gözüküyor. Alta bir fitil atmış. Aslında bizim buradan bir long pozisyonu açarak, daha günlükte şöyle bakarsam daha net görebilirim. Dur, yanlış işaret. Gayet iyi bakın. 92.25 noktasından bir long pozisyonu açarak bakın nereye kadar? Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Orası çok fazla da biz dakikalıkta yapalım bunu. 15 dakikalıkta falan yaparsak daha rahat çözeriz. Evet. Hemen şuradan bir Fibonacci'mizi çekiyoruz. Tık, girişimiz bu nokta. Kısa vadede TP'mizde 7 tamam, çok iyi abi. Stop'umuzu da koyduk. Hemen geldim. Buradan aldım. Mukos'a geldim. Neresiydi bizim şey? 92.12. Tam giriş noktamızda şu anda. 92.12'den tabii ki 75x değil 15x bile ideal aslında. Hani 92.12'den arkadaşlar bir işlem açacağım. Şimdi bu işlem nasıl gidecek, nasıl yapacağız hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar burada. Önce bir işlemin girmesini bekleyelim. Bir işleme girsin. Ne dedik? Biz zaten dip noktada olduğunu her taraftan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ekstra bir indikatör açmaya gerek yok. Yani buradan Smart Money'e de baksak o da zaten BOS'u vermiş. Oradan sonra bir yükseliş gelme ihtimali var. Buradaki yükselişimiz bizim maksimum nereye kadar gidebilir arkadaşlar? Tahmini olarak söylüyorum bunu. Hani burada bir 92.82 noktasına kadar bir düşüş gerçekleşme ihtimali var. Hemen geliyorum burada. Bu ne? Bunu ne alaka bilmiyorum. %11. Bana 150 dolar falan lazım arkadaşlar ki hedefime ulaşayım. Yani %31'lik bir seviye. %50. Tamam. Yani neden? Çünkü şu anda ne kadar yapıyor? Aa, 142 dolarmış. Tamam. Geldim o zaman. Şunu bir tık daha azalttım ve 142 dedik. %29'lukta bir TP potansiyelimiz var. Şimdi bu TP potansiyelimiz 93.90 noktası ise 93.90, yani bu bizim sarı noktaya kadar bir yükseliş gerçekleşebilir. Hani biz şu anda işleme girmeyi bekleyelim arkadaşlar. Bakalım işleme girdikten sonra neler olacak. Anlamadığınız bir nokta, anlamadığınız bir yer varsa da lütfen arkadaşlar yorum kısmına belirtin. Ona göre sizlere de devam ettiririz. Anlamadığınız yeri de bir sonraki videoda tekrardan bahsederiz sizlere. Dostlar şu anda işleme girdik. Bakalım TP çok uzakta değil. Yani çok büyük bir TP oranımıza ihtiyacımız yok. Bakalım şöyle hemen. Yani %1.96. Fazla büyük değil. Bu Antfri'den hemen şöyle 939'u şuradan silelim. Şuraya koyalım. %28. Gayet ideal. Gayet ideal. Şuradan hemen bir silelim şunu bir. Cancel. Okey. Tamam. Yapma lan. Halıya burnunu sürtüyor. Şu anda güzel kârda gidiyoruz arkadaşlar. Yani 671 TL direkt anlık olarak canlı canlı bir karımız var. Bakalım nereye kadar çıkartabileceğiz bunu? Latte. Oğlum çarpılırsın. Elektrik var onda. Fazla uzun sürmedi zaten. Biz işleme gireli daha yeni girdik işleme. Çok da güzel oldu bence bu. 15 dakikalıkta. Oha, oldu direkt çıktı yukarı. O güzel gidiyor arkadaşlar. Neredeyse 1000 TL bir karımız oldu. Hadi bakalım. Yani gerçekten iyi. Pozisyonun büyüklüğü zaten burada gözüküyor. Okey. 15x girdiğimiz için fazla bir büyük pozisyonumuz da yok arkadaşlar burada. Gayet iyi. Hadi bakalım. Hani buraya kadar TP noktasına kadar çıkabilecek miyiz? Yani hedefimde 5000 TL var arkadaşlar. Hani günlük 5000 TL, ayda 150.000 TL civarı bir para yapıyor. Gayet iyi. Yani 500 dolar ne kadar yapıyor? Fazla bir şey yapmıyor herhalde ya. 17.500 lira para yapıyor arkadaşlar. Yani 17.500 lirayla 5000 lira 3'te birini kazanmış gibi oluyoruz. 3'te 1,5 falan. Yani o civarlarda kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Bence gayet ideal gibi bir şey. Yani 3'te 1 kar çok iyi. Şu anda %1174, 1200 TL kârdayız arkadaşlar şu anda. Bakalım neler olacak. Var mıydı ya? Ha, varmış, tamam. Hani güzel bakalım. Hatta şurada bir MA200 mü bu ne ya? Yok, MA30'muş. MA30. Okey. Şuraya hemen bir Bollinger. Gayet Tamam. Göstergeleri kaldır. Bollinger. Okey, şu anda orta bandı kırabilirsek arkadaşlar hedefimiz burası olacak. Bir saatlikte baktığımızda çok dipteyiz ve orta band gözüküyor arkadaşlar. Bu da bizim için çok iyi ideal olacak. Devam. Şu anda saatimiz 17.38. Geldiğimizde bakalım saat kaç olacak arkadaşlar. Dostlar selamlar tekrardan. Çok az bir şey kaldı. Bakalım gelebilecek mi? Şu anda 3500 TL kârdayız. Hızlı hızlı takip etmeye çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Bizim TP'ye gelecek mi yoksa yandan yiyecek miyiz? Çok merak ediyorum. İnşallah bizim TP'ye gelir de güzel bir kar alırız. Yoksa bu kar da gene çok iyi bir kar arkadaşlar. 4000 TL'ye çıktı şu anda karımız. Sizler de zaten ekranda görebiliyorsunuz. Bakalım tam net 5000 TL'yi görebilecek miyiz? Çok çok merak ediyorum gerçekten. Hemen şuradan bir TradingView analizinden KOS'a tekrardan bakmak istiyorum. Ulan TP'me gelmiş. Ha, 93.10 orası tamam, 93.10 TP'me gelmiş arkadaşlar. Olmadı ben 93.10'a bir stop loss atayım. Orası benim ilk istediğim 93.10 ilk istediğim noktaydı arkadaşlar. Yani %15 78 dolarlık bir şey. Oraya da geri çekiliyor mu? Aslında 3000 TL de güzel bir kar ya. Şu an çok kararsız kaldım arkadaşlar. Kapatsam mı devam mı etsem? 5000 TL diye yola çıktık. Hani 3200 TL şu anda güzel bir kar olarak gözümüze çarpıyor. Hemen şuradan bir likitasyon verilerine bakmak istiyorum KOS'un. Nerelerde likitasyon var? Siz zaten o sıra izleyebiliyorsunuz gene KOS. Hemen bakalım abi. Hani aşağıda bir şey yok. En yakında arkadaşlar 935 var. 939 yani 935'i aldı. Yani 935'i almış. Sonra ne var? 945 var. Aha geliyor. Hadi oğlum be. 4139 TL oldu arkadaşlar şu anda. Tam 1,5 saattir bu işlemi bekliyorum. Neler olacak hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi be oğlum şu TP'mi burada 5000 TL'yi görelim şöyle bir canlı canlı. Yani bir saatte 5000 TL kazanmış olacağız arkadaşlar. Buradan bunu çıkartıyoruz. Yani buradan bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Kıymayı da kapattık, çok terledik. Yani 5000 TL'ye baktığınızda arkadaşlar günlük 5000 TL ayda 150.000 TL para yapar. Hani o da güzel bir para gerçekten. Hadi oğlum. Hadi geliyor. O geldi. Ve TP'mizle ayrıldık arkadaşlar işlemden. Çok güzel oldu bu. Allah bin bereket versin. Burada görüyorsunuz zaten 500 dolarımız vardı. 140 dolar oldu. Ve yükseliyor. Yükselsin, hiç problem değil. Ben bir hedef belirlemiştim 5000 TL. O hedefi de bulduk arkadaşlar. Yani inşallah bu videoda sizlere yararlı olmuştur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Çünkü güzel para abi. Güzel para. Hedefinizi belirlediğiniz anda her şeye ulaşabiliyorsunuz. Bakın isterse buradan yürüsün gitsin.
Arşa çıksın. Benim için önemli değil arkadaşlar. Benim için burada olan olay benim belirlediğim hedefe geldi ve ben buradan karlı işlemden ayrılmış oldum. 5000 TL para kazandım. İsterseniz bunu yiyin, isterseniz paranızın üstüne ekleyip daha fazla kar kazanabilirsiniz. Ama ben yeme taraftarıyım arkadaşlar. Parayı buldum mu yiyeceksin. Yani güzel bak yükseliyor. Yükselsin, hiç umurumda değil gerçekten. Ben aldım ve paramı çıktım arkadaşlar. Allah bin bereket versin. Hani gerçekten güzel yükseliyor. Ayrıyetten de bizim bu gene daha dip seviyelerden bir olan işlemdi. Bir dakika. Şöyle göstereyim sizlere. Tamam. Şurada arkadaşlar VEX borsasında da gene işlem açıyorum ben. Bunu şeye vermiştim. %253 kârdayız orada da. Hani o da güzel devam ediyor. Ama ben burada sizlere sırf video çekebilmek için en dipte olan kripto parayı seçtik. Ve KOS'un likitasyonuna baktığımda nereye gelecek demiştim. 45'e gelecek demiştim arkadaşlar. Şu anda 950'ye fitil attı ve şöyle kontrol ettiğimde biraz daha yakında 57 var. Bak 57 gelecek. Maksimum bence 81'e kadar çıkabilir arkadaşlar bu. Yani şu noktaya kadar bir fitil görebiliriz KOS'ta. Bu çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bayağı da beni mutlu etti. Başta da dediğim gibi arkadaşlar anlamadığınız bir nokta varsa lütfen yorum kısmında bunu belirtelim. Benim yaptığım bu işlem Bitget borsasındaydı arkadaşlar. Sizler de katılmak isterseniz buyurun aşağıda bulabilirsiniz sizler de onu. Bugünlük bu kadardı. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Gerçekten mutlu ayrıldım. Çünkü böyle videoları çok seviyorum ben. Hani böyle işlem açıp bekleyip böyle bak ne oldu nereden döndü hemen bakacağız. 95.553 zaten buradaki likitasyondan da belliydi arkadaşlar bu. Hani bugünlük bu kadar. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizler de beni desteklemek istiyorsanız bu videoların daha fazla devamını gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar lütfen ama lütfen videoyu beğenin, yorum atın ve kanala abone değilseniz de muhakkak abone olun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.